Aa, selam ben Moka. Yine ben, yine yeni bir video, yine yeni bir hesap ve yeni olan bir şey daha var ki onu da birazdan öğreneceksiniz. Tahmin edin bugün yanımda ne getirdim? Tabii ki de haberler getirdim. Peki sizce kaç tane getirdim? İki tane getirdim. O zaman birinci haberle başlayalım. Birinci haber, ben Zek'le ayrıldım. <laughs> Aa, paramparçaya.